Türkiye'nin adaları. Türkiye'de on bir ilin sınırları dahilinde adalar mevcuttur. Toplamda altmış dört ada ve sayısız adacık bulunmaktadır. Balıkesir ilimiz en çok adaya sahip ilimizdir. Dağların kıyıya dik uzanması sebebiyle en çok adanın bulunduğu denizimiz ise Ege Denizi'dir. Ege Denizi'nin kuzeyinde Gökçeada en büyük adamızdır. Aynı zamanda Gökçeada'nın en batısı Avlaka Burnu, Türkiye'nin yirmi altı doğu meridyeni ile en batı uç noktasını göstermektedir. Gökçeada'nın hemen güneyinde Gökçeada'nın yarısından daha küçük olan Bozcaada bulunmaktadır. Bozcaada da yine Gökçeada gibi turistik bir adadır. Ege Denizi'nde Ayvalık'ta ayrıca adalar bulunmaktadır. Ayvalık açıklarındaki en meşhur ada ise Alibey, yani diğer adıyla Cunda Adası'dır. Anakaradan Ayvalık'tan Cunda Adası'na yapılmış olan Boğaz Köprüsü Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü'dür. Ayrıca Alibey Adası'nın güneyinde İzmir'in Dikili açıklarında Kalem Adası ve Garip Adası diye adalar bulunmaktadır. İzmir Körfezi içinde ise Uzun Ada yer almaktadır. Körfez'in batısında Karaburun Yarımadası, doğusunda İzmir bulunmaktadır. Körfez'in tam orta kesiminde ise Uzunada yer almaktadır. Daha güneye doğru gittiğimizde Marmaris açıklarında Sedir Adası bulunmaktadır ki Sedir Adası Akdeniz adalarından küçük bir adadır. Aynı zamanda Antalya'da Demre açıklarında, Teke Platosu açıklarında Kekova Adası turistik bir adadır. Ada açısından zengin olan diğer bir denizimiz ise Marmara Denizi'dir. Marmara Denizi içinde İstanbul'un Prens Adaları, İstanbul'un Anadolu yakası açıklarında Prens Adaları bulunmaktadır. Kınalıada, Burgazada, Heybeliada, Sedef Adası ve Büyükada. Bunlar ilçe merkezi olan Büyükada'ya bağlıdır ve yerleşme vardır. Sivriada ve Demokrasi Özgürlük Adası eski adıyla Yassıada'da ise yerleşme yoktur. Bir diğer Marmara'daki ada grubu Güney Marmara Adaları'dır. Güney Marmara Adaları'nda Gökçeada'dan sonra Türkiye'nin ikinci büyük adası olan Marmara Adası bulunmaktadır. Marmara Adası Marmara Denizi'ne ve Marmara bölgesine adını veren adadır. Adadaki mermer yataklarından adı gelmektedir. Yani Yunanca mermer Marmaros olarak bilinmekte ve Marmara Denizi'nin ve bölgesinin adı bu adadaki mermer yataklarından gelmektedir. Bu Güney Marmara Adaları'nda meşhur adalardan bir tanesi de Avşa Adası'dır. Avşa Adası turizm özellikleriyle, deniz turizmi özelliğiyle geçmişte İstanbul'un Bodrum'u diye anılmaktaydı. Ayrıca Ekinlik Adası, Koyun Adası, Paşalimanı Adası, Hayırsız Ada, Güney Marmara Adaları arasında yer almaktadır. Ada açısından en fakir denizimiz ise Karadeniz'dedir. İrili ufaklı kayalıklar ve küçük adalar bulunmaktadır. Bu adalardan en meşhuru ise Kocaeli açıklarındadır. Kocaeli açıklarında burada e, Kefken Adası bulunmaktadır. Ayrıca Marmara Denizi'nin içinde cezaeviyle meşhur İmralı Adası da vardır.
Bir de Karadeniz'in doğusunda Giresun açıklarında küçük bir kayalık bir ada bulunmaktadır. Bu adaya da Giresun Adası denmektedir. Ayrıca Türkiye'nin gölleri içinde pek çok ada vardır. Fakat bu göller içinde ada olan, en meşhur ada olan yerler bir tanesi Van Gölü içindeki Akdamar Adası'dır. Akdamar Adası tarihi Ermeni Kilisesi ile meşhurdur. Doğal güzellikleri de önemlidir. Ayrıca Türkiye'nin göl adalarından yerleşme bulunan tek ada ise Beyşehir Gölü içindedir. Van Gölü en büyük gölümüzdür fakat suları sodalı ve tuzludur. Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü ise Beyşehir Gölü'dür. Beyşehir Gölü içindeki Mada Adası Türkiye'nin göl adaları içinde yerleşmenin bulunduğu tek adadır.